Selam arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da araba yarışı yapacağız Sabriye ile. Bu yanımda gördüğünüz kişi Sabriye.
Benim.
Şimdi burada gördüğünüz gibi yarış arabalarının yerleri var. Yani girebileceğimiz, gideceğimiz. Bu yüzden buraya geçiyoruz şimdi. Hemen geçelim. Gel şöyle.
Geliyorum.
Bu arada beni takip edeceksin Sabriye'ye göstermem lazım.
Kasam çalınmış. Eylül hesap geldi, kasam çalmış de.
He.
Bir şey olmaz.
<laughs> Tamam, mavi yere ben geçtim. Sen araban hangi renkteyse oraya geç.
Ben lacivert çıkartacağım.
Şimdi arabamızı seçelim buradan. Tamamdır. Araba hizalama var şimdi.
Lacivert benim için uğurlu bir renk.
Şöyle.
Çok da uzun olmasını istemiyorum. Şu iyi bence.
O ama yarış arabası değil, yarış arabası olması lazım.
O zaman bunu götüreyim.
Baksana şöyle zor zor motor çalıştırıyorum.
Şıbılık.
Hadi Sabriye. Acaba kim basıyor kornaya?
Benim pasamıyorum.
Ben basıyorum tabii ki.
Tamam, şunu çıkarttım.
Sesi açtım full. Tamam.
Oha, arabam düz çıktı.
Dur bekle. Sesini.
Bekle, azıcık geri gitmem lazım.
Öne getirdim iyice.
Ben de sesimi full açayım.
<laughs> Korna savaşı yaptık küçük. Hadi Sabriye, herkes seni bekliyor videoda, biliyorsun değil mi?
Evet, hazırım ben.
Hazır mısın? Dur bakayım hizaya gelelim.
3.
Dur bekle, ben hizaya gelmem lazım, bekle.
Kornayı ben çalacağım. Ya da sen çal.
Neyse. 3, 2, 1. Önce başladı.
Hı.
Bak ya. Sen lacivert yerden gideceksin. İlerideki lacivert yerden, tamam mı? Turuncudan da ben gidiyorum. Okey.
Oha.
Full hıza bas. Full full full. Whee! Ana araba durdu. Şey basarken. Şuradan bir şey yaparız. <laughs> Çabuk geçerim. Şöyle oklar yönüne gidiyoruz. Sabriye nerede bilmiyorum. Görünmüyor şu anda. Sabriye neredesin?
Gidiyorum.
Nereye? O sıra Sabriye. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Aa durdum. Oha, Sabriye şehire yaklaşıyor arkadaşlar. Benim yolum çok uzun. <laughs> Kesin o kazanacak. Allah'ım lütfen hız ver bana. Hız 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 hız.
Kuş oldum uçtum gökyüzü.
Vallahi. Sırt istedin. Fulus.
Takıldım.
Şarjım da azalıyor Allah. Şu an 2 dakika oldu biliyorsun değil mi? Yarışta. Yarış biraz sıkıcıdır. O yüzden yanlara manlara emojiler koyacağım. Sorular soracağım biraz. Bu ara benim ikinci game, yani ikinci oyun videom herhalde. Oyun videosu çekmek istiyorum ama ne çekeceğimi bilmiyorum. Çekiyorum sonra hiç beğenmiyorum. Sonra da oyun videosu çekmeyi bırakıyorum. Sonra yine hevesleniyorum. Öyle öyle bir şeyler oluyor. Allah'ım yaklaşıyorum.
Ben oradan çoktan geçtim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sana sormadım. Sadece yetişebileceğimi bilmiyorum. İleriden gidelim. Yaklaştım yaklaştım. Ama bu taraftan git diyor. Neden? Neden kaplumbağa neden? Sabriye bir espri yap.
Espri.
Ya. Oo 0 ay 4'te 4 ay durdum yine. Ben konuşmaya başlamayayım yine. Her konuşmaya başladığımda bir bozukluk oluyor. Bak dedim ben bir dakika konuşmuyorum. Ya da konuşacağım. Video geçmez o zaman arkadaşlar. Şimdi şey diyeceğim. Bir espri yapacağım. Karı ya dur karı diyorum. Kadın şık kadına ne denilir? Biraz düşünün. Söylüyorum. Söylüyorum. Karışık. Karışık. Yani kadına hem karı diyorlar. Karı. Ama bence karı kabaca bir kelime bana göre. Biz karıyı hak etmiyoruz.
Ben bitirdim.
Kadını. Dur o zaman geliyorum ya.
Arkadaşlar ben bitirdim. Eylül'de geçtim.
Tamam, 2 dakika hemen ben ışınlanıyorum arkadaşlar. Bekleyin siz beni.
Eylül sen nereden gidiyorsun? Senin yolun çok uzunmuş.
Arkadaşlar bu arada Sabriye yalancılık yaptı. Çünkü kendi belirlenen yoldan gitmemiş. O yüzden ben sen lacivertten git dedim.
Hayır, iki tane mavi yol vardı. İkisi de lacivertti. Hayır, lacivertten gittim zaten.
Anam.
Ciddiyim.
Hayır. O zaman iki mavi yoldan da nasıl gidiyorsun? Söyle bakayım, açıklama yap.
Hayır, iki tane mavi yol vardı. Diğer yoldan geldim.
Başka?
Başka bir şey yoktu.
Ha, emin misin?
İki tane lacivert vardı. Diğer taraftan geldim. Yokuş aşağı indim.
Bana göre kazanmadı. Arkadaşlar yoruma yazın. Şu an iki tane yol vardı. Lacivertten geldim ama hangisi daha kısaltmaysa ondan geldim diyor. Bence de bu hilebazlık ama size bilmiyorum. Yorumlara yazın, özellikle yorumlara yazın. Ben şu an yoldan çıktım çünkü onun yanına gidiyorum.
Hayır değil.
Ne güzel espri yapıyordum, moralimi bozdun ya.
Ama kazandım.
Kazanmadım.
Ben yolumdan geldim valla.
Çarptım sana çok çok.
Ben seni ittirebiliyorum. Ne yaşıyoruz şu anda biz?
Araba kavgası çıktı arkadaşlar. Nerede? Sabri yok. Neyse. Yok edelim arabayı. Evet, kazanan herkes çünkü Sabriye mızıkçılık yaptı. Şuradan ödül alalım. Tamam. Hadi herkes birbirine hediye verecek. Ben hediyemi hazırladım.
Ne?
Herkes
Tamam, ben hediyemi hazırlayıp geliyorum. Gelme benim yanıma.
Peki dur, ben de o zaman gidiyorum.
Şu köşede hazırlayacağım.
İkimiz daha kazandık çünkü maalesef. <laughs> Ama ben kazandım. Oy toplayacağım anam. Sancağı benim. Oy toplayacağım. Yorumları yazacaksınız arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Yazmayan Allah bildiği gibi olsun.
Eylül hediyeyi
Evet, direkt tehdit ediyorum arkadaşlar.
benim yanıma gelme, hediye seçiyorum.
Ben seçtim bile çoktan. Çoktan canıma çoktan. Burada bir ok var. Yok mu?
Ne biçim şey?
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Çok yakın. Ne? Neyse işte.
Hediye paketi var mı burada? Bakalım. Hediye paketi istiyorum. Heh, buldum. Şuraya. Bu olsun. Ana bismillah. Adam ölmüş. Musluğun orada görüşeceğiz.
Musluğun orada mı?
Yok ya da havuzun orada.
Havuz nerede? De. Geliyorum neyse.
Ben de burada zıplayayım.
Bir şey diyeceğim, hediyem hediye paketsiz geliyor. Hediye paketini tam olarak bulamadım. Hazır mısın? İlk önce sen ver.
Değilim. Peki. İlk bu hediye paketin al.
Aldım.
Sonra şunu da al.
Alayım. Şimdi ben sana veriyorum.
Ver.
Bir.
Hadi ver.
Şimdi hediyemi.
Versene. Ay telefon almış. Laptop daha pahalı. Mı? Geçim araştıracağım.
Aldım mı telefonu?
Hayır.
Veremiyorum. Heh, verdim. Ne?
Bana gelmedi. Heh. Sonunda yarabbi. Telefon var.
Benim de bilgisayarım gelmedi.
Ana şey varmış.
Eylül, benim bilgisayarım hala yok.
Virüstü. Verdim ben.
Hayır yok. Bak.
Allah Allah. Sinirlendirme lan.
Ben ilk önce bilgisayar alacaktım.
Verdik işte.
Hala almadım. Ha, şimdi aldım.
Ay almadıysan bana ne? Artık yani.
Okey. Ben evime gidiyorum. Gelmek istiyor musun?
Dur bekle bir dakika, arkadaşlara kapanış yapalım. Gel şöyle.
Okey. Ama ilk önce bir evimi tanısaydım.
Yok ya, bu yarışma şeyi. Hadi gel. Gel. Go. Go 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 go.
Minika Goda.
Şadık. It's the birthday. Isn't it a Friday? It's the birthday. Gel şuraya. Gel gel. Şöyle uzaklaştırak iyice hemen. Gel yanıma. Yanıma gel. Yanıma gelsene. Neden oraya gidiyorsun çocuk? Hadi. Bir.
Bekle.
Ne oldu?
Wee, wee.
We we. Bir, iki, üç.
Görüşürüz.
Görüşürüz.